Büyü yoluyla musallat olmuş olabilir. Sihir yoluyla musallat olmuş olabilir. Bir takım sohbetimizde dile getirmiştik işte bazı esmaların ya da ayetlerin hadimleri var diye. O hadimleri kullanmak yoluyla, süfli hadim dediğimiz cinleri kullanmak yoluyla da insanlar kötü amaç ile bir takım okumalar, bazı kelimeleri ardı ardına zikretmekleri neticesinde kötü amaçları doğrultusunda böyle büyü, tılsım, sihir dediğimiz şeylere meyledebilmekteler. Bu tarz faaliyet içerisinde bulunanların zaten bir defa ahiretlerini kesinlikle ve kesinlikle mahvettiklerini bilmelerini buradan beyan ederiz. Onlar artık cehennem azabından artık azap tadacaklardır. Bu hal üzere ölür giderlerse, bu büyü, tılsım, sihir işleriyle her kim uğraşır, vesile olur, aracı olur, böyle bir şeye tevessül ederse bunların ahiretleri haraptır, bitaptır. Allah muhafaza, böyle şeylere karşı etrafımızdaki insanları uyaralım. Velev ki insanlara böyle büyü, tılsım, sihir yoluyla bir tesir açığa çıktı. İşte karı kocanın arasını bozmak maksadıyla ya da kişinin işini bozmak maksadıyla yapılabilir mi? Evet, haktır. Yani yapılabilir. Böyle bir şey insan yapmış olabilir. Yapması yapılabilir derken yani yapmış olabilir, açığa çıkabilir ve bunlara karşı kişi tedbir alması gerekir. Bunun ehli olan kişiden kendisine okunması gereken kıraatleri, neler okunacaksa bunları öğrenmesi gerekir. Ona göre de okuma yapması lazım. Kendisi okuyamıyorsa okuyabilecek, okutabilecek kişileri bulması lazım, okutması lazım. Burada uyarmak istediğim bir mevzu var. Bu tür hastalara suistimal eden, insanların manevi açlıklarını kullanan piyasada çok üçkağıtçı, kendilerine cinci hoca, medyum diye tabir eden zümre vardır. Allah muhafaza, sakın ha bunlara karşı da uyanık olmanızı buradan zikrediyorum. Sakın ha onların tuzaklarına düşmeyin. Çoğu piyasada cincilikle uğraşan, cinlerle uğraşan %99'u rahatlıkla söyleyebilirim. %99'u bu işte uğraşanların sahtekardır, üçkağıtçıdır. Cinlerin kontrolü altındaki insanlardır. Kendileri derler ki emrim altında cinler var. Ben cinleri emrim altında kontrol etmek suretiyle bazı insanlara böyle şifa dağıtmaktayım, şifa ulaştırmaktayım derler, öyle zannederler. Halbuki kendileri de o cinlerin tesiri altında, onların güdümü altında, onların kumandası altında bir köle olmuşlardır. Farkında dahi değillerdir. Bu tarz insanlara karşı da uyanık olmanızı tavsiye ediyorum. Sakın ha böyle insanlara gidip de gerek maddi açıdan paralarınızı kaptırmayın, gerek manevi olayın sonunda akabinde manevi bir çöküntüye uğramayın. İşin ehli olan kişilerden bu hususta okunması gereken ayetleri, zikirleri, Edinin, öğrenin, ona göre kendiniz imkanınız varsa okumaya gayret edin. Kendi imkanınız yoksa okuyabilecek salih insanları bulun ve bunları kendi üzerinizde okutmaya gayret edin diye bu hususu da böylelikle dile